Şimdi size çok müthiş ama çok güzel bir çocukların ve büyüklerin de sevebileceği bir tarif veriyorum. Maliyeti o kadar düşük ki yani inanamazsınız. Belki toplamda 10 lira falan bile gitmiyor. 2 kutu bu Halley bisküvilerden alıyorum. Yani sandviçli. Bim'de zaten 3,75 falan. Şok markette de aynı keza. Krem şanti yapıp bir güzel çırpıyorum. Evde varsa dondurma da beyaz, yani sütlü dondurma da katabilirsiniz. Katmazsanız da siz bilirsiniz. <laughs> Onsuz da güzel oluyor. Bunların hepsini böyle doğrayıp hızlı hızlı. Ben biraz çok dağınık çalışırım. Benim gibi bütçesi dar gelirli olan insanlara çok iyi gider. <laughs> Yani bunların hepsini böyle katıyorum. Bunun içerisine o şarkıda dinlese. Çok sesim gitmez aşkım, yapma öyle anneciğim. Hey, ne kadar acemice. Neyse. Çok pratik olarak yapmalıyım ki sizi de video başında oyalamak istemiyorum. Çünkü o kadar basit, o kadar pratik ki. 2 paket krem şanti kullandım. Şöyle en ucuzunu kullandım. Maliyeti düşük ama tadı çok lezzetli. Yani bizim gibi fakir insanlar <laughs> ne yapacak başka? Evet, işte böyle. Ve biz bu şarkıya taktık kızımla. Ve geliyorum. Sonra bunu böyle karıştırıyorsunuz. Hepsi karıştıktan sonra ben daha önceden de bunları sürekli biriktiririm. Mutlaka siz de yapın. Geri dönüşümlü yani. Bunları böyle bunu atıyorum. İşime yaramaz. Bunları böyle biriktiriyorum. Ve bunları böyle koyuyorum. Bakın.
Sonra bunlar buzluğa gidecek. Üstüne de bir streç film. Kaç kutu çıkacak şimdi bundan, bir sürü. Ve sonra bunlar bitmiş olacak. Bittikten sonra da dilimleyip servis yapabilirsiniz çikolata sosuyla. En son birleştirebilirsem bu acemi videonun altına size şey yaparım. <laughs> Adı neydi onun ya? <laughs> Soslayıp paylaşabilirim. Yes. Ah, bu da bitti. Şimdi o zaman videoyu sonlandırabiliriz. Şöyle. Şunu da koyayım. Vay canına, bir sürü çıkarttım ha. <laughs> Bunlar dilimlenince de çok tatlı oluyor, çok güzel oluyor. Şöyle yan yana koyalım. Daha da çıkacak yani. Tamam, kapatabilirsin.